Su Verimliliği Seferberliği Sanayi Su Buluşması programı Kocaeli'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe katılan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır önemli mesajlar verdi. Bakan Yumaklı, suda sıfır kayıp ilkesiyle başlatılan seferberliği hep birlikte yürüteceğiz dedi.
Sanayicilerimizi, belediyeci, belediyelerimizi, üreticilerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı, yani hiç kimseyi geride bırakmadan bütün paydaşlarımızın katkısıyla yürütülecek su verimliliği seferberliğini hep birlikte uygulayacağız inşallah. Suda sıfır kayıp ilkesiyle seferberliği hep birlikte yürütmeye davet ediyorum.
Seferberlik kapsamında yapılacak çalışmaları sıralayan Bakan Yumaklı, tarımsal sulamada damla sulama sistemlerine geçileceğini belirtti.
Su verimliliği sistemlerinin hayata geçirilmesi ve su verimliliği birimlerinin kurulması. İçme suyu sistemlerinde kayıp ve kaçakların azaltılması. Kullanılmış su başta olmak üzere, kullanılmış suların sanayi başta olmak üzere tarım ve kentsel e, kullanımlarda yeniden kullanım potansiyellerinin belirlenmesi. Türkiye'de uzunca bir süredir yapılan hiçbir sulama sistemi açık değil. Bunların tamamı da kapalı. Ayrıca ülkemizde bakanlığımız kapalı sulama sistemlerini uygulayan, basınçlı sulama sistemlerini uygulayan çiftçilerimize, üreticilerimize de hibe destekleri vermekte.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da Türk sanayini yeşil dönüşümde örnek ve öncü hale getirdiklerini kaydetti.
Sektörler arası ortak kullanılan bir kaynak olarak suyun planlı yönetimi, tarımdan endüstriyel kullanıma kadar geniş bir yelpazede su ayak izini azaltıcı adımların hayata geçirilmesi, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir büyümeyi tesis etmemiz için bir tercihten öte zorunluluk.
Konuşmaların ardından Bakanlar Kacır ve Yumaklı, sanayide su verimliliği işbirliği protokolünü imzaladı.